Şimdi hemen başlayalım. Bu sefer bu taraftan başlayalım. Mor takımla.
Hı.
Buyurun bakalım.
Ne taraftan?
Arzu ve nereden isterseniz.
Antonio ne taraftan?
Taraftan.
Bakın soruyorum.
Ayten abla kesinlikle alır. Zaten kadın dört dörtlük, ne yapsa oluyor. El lezzeti var bir kere yani.
Eline sağlık Çağla.
Eline sağlık, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Azıcık alıyorum Ayten abla, kusura bakma.
Küçücük, aynen öyle yap. Yok yok estağfurullah.
Çünkü boğazım çok kötü şu an. Kusura bakma Ayten abla. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Evet. Kırmızı takım Tolga.
Oğlum.
Onu kesebilirim istiyorsan.
Şu ve şu değil mi? Şunu şu.
Aynen, şu kapalı olan, bu da açık olan. Kavurmalı. Kesebilirim onu istiyorsan. Küçük. Keseyim mi?
Zaten sadece şey kaldı ya.
Ha tamam.
Isırıp bırakacağım.
Tamam.
Yiyeceğim sonra.
Tamam.
Eline sağlık.
Ve son tadım Kadir'den.
Isır ısır elinle.
Hı hı. Bunu ısırmadılar değil mi? Hı hı.
Değil mi? Sen ağzının tadını biliyorsun vallahi.
Helal olsun. Çok lahmacun salonunda takılmış bu çocuk.
E baksana. Pide işte bu. Ha.
Tadı her türlü geliyor.
Oh, afiyet olsun. Biraz daha. Oh.
Aslanıma. Hak eden hak ettiğini ver ha. Puan kırma.
Hı hı.
Afiyet olsun canım.
Evet, yarışmacı arkadaşlarınız tadımlarını tamamladılar. Arkadaşlar puan vermek için size kısa bir süre veriyoruz. Konuşun, sonra şefin tadımına geçeceğiz. Puanlar tamam.
Hı hı.
Toplayalım. Tersi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.